Herkese yeni bir günden selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? İnşallah herkes iyidir, sağlıklıdır ve de mutludur. Beni soracak olsanız çok şükür çok iyiyim. Günlerden pazar bu arada saat beş. Öğleden önce ben şöyle bir bisikletle indim geldim. Şöyle bir sahil havası aldım. Hava da inanılmaz güzel, güneşli, ne üşütüyor ne yakıyor. Böyle tam karar, tam bisiklet havası diyebiliriz aslında. Derken Teoman'dan telefon geldi. Normalde babasındaydı o bugün. Anne siteye gelmek istiyorum dedi. Dedim oğlum şu anda dışarıdayım. Sen geç, ben geliyorum. Bir on beş dakika sonra falan da ben gelmiş oldum. Şimdi arkadaşlarıyla da bahçede birazcık böyle takılıyor. Babasına da söyledim artık hani eşyalarını bırak. Artık bugün burada kalsın. Ya da kız arkadaşı da bir Alanya'ya gideceklermiş. Teoman katılmak istememiş. Dedim burada kalsın, sabah artık buradan okula gitsin. Şimdi oğluş burada olduğu için yemek hazırlayacağız. Normalde ben tek başınayken çok fazla böyle kendime yemek hazırlamıyorum. Artık ne bulursam atıştırmalık. Genelde bu kahvaltı tarzı oluyor. Geçen pazar vlogunda da paylaşmıştım. Bir dizi açıyorum, bir şey yapıyorum. Hani evdeysem o şekilde geçiştiriyorum. Ama birazdan şimdi çıkar yukarıya. Karnı da acıkır. Dolayısıyla bir yemek hazırlamak gerekecek. Normalde aslında yarın vlog çekerim diye düşünüyordum. Pazartesi hafta başı. Ee, bir taraftan da şunu düşündüm. Pazartesi günleri genelde ben hani bahsetmiştim, balık yapıyorum. Fix değiştirmemeye çalışıyorum. Çok ekstra bir şey olmadığı takdirde. E, balığı da geçen hafta birlikte yaptık. Dedim o zaman bugünden başlatayım. Biraz geç başlattık ama olsun. En azından hani tarifi birlikte yaparız diye düşündüm. Siz neler yapıyorsunuz? İnşallah herkes iyidir, mutludur. Yani temennim o yönde. Hepimiz iyi olalım, sağlıklı olalım ve de mutlu olalım. Hayat kısa, kuşlar uçuyor malum. O yüzden anda kalmaya çalışalım, olur mu? Yine yorumlarınızı okudum. Aramızda dertli o kadar çok arkadaşım var ki. Hepinize şifa diliyorum. Ne derdiniz varsa bir an önce geçsin gitsin istiyorum. Kalpten diliyorum bunu. İnşallah her şey güzel olsun. Şimdi mutfağa geçelim. Birlikte yemek hazırlayalım. Ben dün bütün piliç almıştım. Onu hem birlikte parçalarız hem de ilk defa bir tarif gördüm. Onu deneyeceğim. Birlikte yapmış oluruz. Teoman'da bir değişiklik olur. Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Çok lezzetli görünüyordu. Bir an önce geçelim o zaman, hazırlıklara başlayalım. Evet, şöyle geldim. Pilicimi böleceğim şimdi. Geçen de bahsetmiştim ya, eğer böyle çok üşenmiyorsam bütün piliç almayı tercih ediyorum. Bazen de hani acelem varsa, kolayıma gelsin istiyorsam hangi bölümünü kullanacaksam onu alıyorum. Bu defa bütün piliç tercih ettim. Şimdi bunun pişireceğim kısmını ayıracağım. Göğsünü falan da ayıracağım. Göğsünü tek başına yemekte kullanmayı sevmiyorum. Çok kuru oluyor. Genelde ya derisiyle karıştırıyorum. Geçen de bahsetmiştim. Şimdi bugün hangi tarafından yapacağız? Kalçalı buttan yapalım. Biraz da şöyle hani pirzolalık ayırabilirsek pirzola kısmından ayıralım. Çok fazla yapmayacağım aslında. İki kişi olduğumuz için şöyle but ayırsam yetecek de ayıramadım. Evet.
Kanat kısmını ayırıyorum. Tavukları parçaladım. Şu göğüs kısmı kaldı. Bu birazcık detay istiyor. Ya komple ayırmam gerekecek ya da e, parça parça mı yapsak acaba derisiyle beraber? Bunu da böyle bir hani sote falan yaptığım zaman göğüs kısmı iyi oluyor. Sonradan aslında ayırabilirim göğüs kısmını. Ya da şöyle büyük parçayı alayım. Kalan kısmını çorbalık da yapabiliriz. Çünkü komple sıyırmak mümkün değil. Bir kasap gibi sıyıramayız zaten. Evet. Ben şimdi bugün şu iki butu kullanacağım. Bir de şöyle hani ızgaralık dediğimiz kısmı kullanacağım. Kalan kısmı da streçleyip buzluğuma kaldırırım. Şunu ikiye bölelim. Evet. Normalde iki kalçalı but yaparım diye düşünüyordum ama fikrimi değiştirdim. üç minik parça daha ekliyorum tarife. E, butlarımı yalnız çizdim bıçakla. Çizikler attım tavada pişireceğim için. Şimdi tarife geçiyorum. Tencereme birazcık sıvı yağ aldım. Biraz domates, biraz da biber salçası ekliyorum. Şimdi sarımsak girecek içine. Benim şöyle dövücüm vardı biliyorsunuz, elim ayağım demir başım. İçinin o şeyi, haznesi kaybolmuş. Artık yanlışlıkla çöpe mi gitti bilmiyorum. Bulamıyorum. Büyük ihtimal çöpe gitti bir şeyle böyle hani alıp atarken. E, bunu ben Ikea'dan almıştım. Çok sağlam. Yıllardır da kullanıyorum ama Ikea haricinde de galiba satılıyor birkaç yerde. Hani öneriniz varsa nereden alabilirim? Çünkü Ikea'ya şu an gitme şansım pek olur mu bilmiyorum. Bana çok uzak. Yakınlarda bir yerde Migros'ta falan var mı acaba? Bir bakmak lazım. O yüzden ne yapacağım? Şöyle rendem vardı. En azından yedekte Allah'tan bu varmış. Bundan ekleyeceğim şöyle. Salçayı hafif kavurduk. Sarımsak giriyor ama sarımsağı tabii yakmayacağız. Hemen biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Şöyle hafif kendini bırakana kadar. Öbürüne alışmışım. Bu o kadar zor geliyor ki şu an bana. Sarımsağın tamamını boşaltana kadar zaten yandı. Evet, baharatlar geliyor. Az kimyon, bol kırmızı toz biber, karabiber ve, ve şöyle bir döndürdükten sonra altını bir kapatayım ben bunun. Tavukları içine bırakıyorum.
Evet. Süt ekliyorum. Biraz da su. Tuzunu koyuyorum. Şimdi kapağını kapatıp altını kısıp pişmeye bırakıyorum. Yemeği ocağa koyduk, bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. İlk kez deneyeceğim. Tarifi görünce böyle bayağı bir hoşuma gitti. Görüntüsü çok güzeldi. Malzemeler de biraz bizim kullandığımızın, daha doğrusu yapılışı biraz bizim her zaman yaptıklarımızdan farklı geldiği için bir şans vermek istedim. Bakalım deneyip göreceğiz. Teoman hala bahçede oynuyor. Seslendim şimdi. Yemek hazır olacak, bir şeyler atıştırma aşağıda diye. Çünkü bazen aşağıda bir şeyler yiyorlar. Abur cubur falan. Ee, o zaman da şey oluyor tabii ki, tıkanıyor biliyorsunuz. Neyse, şimdi önemli bir konu konuşacağım sizlerle. Çok fazla yorum geliyor, soru geliyor. Ben e, çoğu zaman size hak veriyorum. Çünkü vlog paylaşıyoruz. İster istemez hayatlarımızı merak ediyorsunuz. Hani ne kadar dışında tutmaya çalışsak da bu böyle olamıyor. Yani bunu bir eğri oturup doğru konuşmak lazım. O yüzden merak etmek belki de doğal hakkınız, bilmiyorum artık. Sadece bazı şeylerin önüne geçmek için bunu da konuşmam gerektiğini düşündüm. O yüzden şu anda bu konuyu açıyorum. Bu biten evliliğimle alakalı ister istemez çok fazla soru ve yorum geliyor. Hani Deniz neden böyle oldu, işte yeniden barışırsınız vesaire. O yüzden onu bir şöyle bir açıklığa kavuşturalım diye aslında konuyu açmak istedim. O defter kapandı arkadaşlar. Yani bunun altını bir çizmek istiyorum. Çünkü eski eşim bir hafta sonra bir başkasıyla evleniyor. Biz ayrılalı zaten iki yıl oldu. İşte bir ilk bir yılını söylediğim gibi birlikte geçirdik bu evde Teoman için. Hani alıştıra alıştıra olsun, travma olmasın diye. Son bir, bir buçuk yıldır da ayrı yaşıyoruz zaten. Onun hayatında zaten iki yıldır biri var. E, onunla da evlilik yoluna girdiler. Yani önümüzdeki hafta nikahları olacak. Dolayısıyla bu konuyla alakalı hani soru ve yorum artık yazmazsanız çok sevinirim. Dediğim gibi yine belki hani söylemezdim ama önüne geçmek istediğim için söyledim. Artık herkes kendi hayatına bakıyor, öyle söyleyeyim. Herkes yerinde yurdunda mutlu olsun diyoruz. Dediğim gibi önce bir tereddütte kaldım. Hani acaba böyle bir şey söylesem mi söylemesem mi? Ama sonrasında da işte o yorumların şeylerin arkası gelmediği için hani onun önünü bir kesmek adına e, açıklama gereği duydum. Yani durumumuz böyle. Teoman'ın da bilgisi var bu arada. Hani babasıyla oturmuşlar, konuşmuşlar. Şimdilik bir problem yok gibi duruyor ama uzun vadede hani ne getirir ne götürür bizden bunu zaman gösterecek. Belki bir pedagogtan yardım almak gerekir mi? Ona da bakacağız zamanla. Hani onu böyle çok yıpratmak da istemiyorum. Çok önemli bir olay varmış gibi hani bir yere götürüp bir işte nasıl derler bir görüşme yapmasını da istemiyorum. Belki yanlış düşünüyorum ama hani yanlış düşünüyorsam da lütfen beni uyarın. Hani bazen bazı şeyleri doğal akışında yaşamak mı daha iyi? Hani sanki dediğim gibi bir yere götürmüş olsam hani Çocuk olayı kafasında daha mı büyütür, götürmek mi iyi bilmiyorum. Dediğim gibi her şey çok normal duruyor. Teoman'ın keyfi gayet yerinde duruyor ama iç dünyasında ne yaşıyor? Hani bunu bilebilmek mümkün. Tabii bir anne olarak ben illaki hani çocuğumun gözüne baktığım zaman anlayabiliyorum neyin ne olduğunu ama bazen de rol yapabiliyorlar. Bir de Teoman çok olgun bir çocuk. Hani ne karşı tarafı üzmek istiyor, ne beni üzmek istiyor. Böyle hani o dengeyi kendi kendine de kurmaya çalışıyor. Onu da hissediyorum. Dediğim gibi bu konuda böyle hani daha önce bir tecrübe yaşamış olan arkadaşım varsa, söyleyecek bir şeyiniz varsa da hani seve seve dinlerim. Yorumlarınızı zaten okuyorum biliyorsunuz. Buradan hani bu konuda da size danışmış olayım. Durumlar böyle yani anlayacağım. Evet, yemeğimiz hazır olmak üzere. Şimdi Teoman da çıktı yukarı. Herkes bir yemek molası vermiş. Sonra tekrar ineceklermiş bahçeye. Mis gibi kokuyor. Azıcık böyle suyundan tadına baktım. Çok güzel bir lezzeti var. Zaten sarımsağın girdiği her yemek biliyorsunuz çok güzel oluyor. Biraz böyle aslında ızgara tadında hayal etmiştim ama bu daha çok böyle haşlamaya yakın bir yemek oldu. Ama suyu çok lezzetliydi. Bakalım inşallah etine de işlemiştir. Teoman yanına bir şey istemedi bu arada, sordum. Pilav, makarna. E, sadece salata istedi. Salatayla birlikte ikisini yiyecek. Biraz daha pişsin, ondan sonra kapatacağım altını. Evet, yemeğimiz hazır. Şöyle tabağa aldım. Biraz da suyundan ekledim. İnanılmaz güzel kokuyor. Şimdi etiyle birlikte suyu nasıl olacak onu merak ediyorum. Gerçekten kıvamı falan çok iyi görünüyor. Hani dedim acaba biraz daha az süt ve su mu koysaydım acaba çok mu sulu oldu diye, ama onun bir pişme süresi var ya, o suya da ihtiyaç var. Onu böyle yavaş yavaş et içine çekti. Suyu da öyle çok fazla kalmadı tencerenin dibinde. Çok güzel oldu. Merak ediyorum tadını. Hemen bir tadım testi yapalım. Teoman'ın tabağının en son hali bu şekilde oldu. Parçalamaya karar verdim. Yani tavuğu dittim. Suyundan biraz daha ekledim. Hepsini şöyle karıştırdım. Gerçekten rengi harika. Hemen tadına bakalım. Hadi oğluş gel. Ne oldu? Tuz burada aşkım. Neye dökeceksin? Tuzu var zaten.
Hayır.
Neye dökeceksin tuzu? Salataya mı? Çok az dök ama lütfen.
Hep tuz gel.
Çok parmağın ucuyla çok kontrollü dök Teoman. Tamam yeter. Gezdir canım öyle de. Teoman geçti mi testinden?
Aha. Geçti anne.
Yemek. Teoman çok beğendi. Sıra bende, bakalım nasıl olmuş merak ediyorum. Sabırsızlanıyorum şu an. Hmm. Teoman. Abartmıyorum var ya, mükemmel, mükemmel olmuş. <laughs> Teoman çok iyi değil mi?
Hı hı.
Anneciğim yaparız değil mi artık bunu?
Evet anne.
Çok güzel olmuş ya, harika.
Çok lezzetli gerçekten. Tam böyle hayalimdeki gibi olmuş tadı. Görüntüsünden belliydi zaten böyle olacağı. Bu arada kekik de giriyor normalde tarif ama ben kekik böyle çok ne bileyim mangal dışında tercih etmiyorum. Olursa hani hayır demem. Yerim ama kendim çok kullanır mıyım? Hayır. Lezzet katıyor mu? Evet ama işte bir alışkanlık meselesi artık. Zerdeçal unuttum aslında. Biraz da zerdeçal koymak lazımdı. Tek kelimeyle harika. Yemin ediyorum muhteşem olmuş. O zaman deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Geldim. Akşam olunca benim evde bir ışık problemi oluyor. Çünkü hepsi spot olduğu için tepeden geliyor ışıklar. Neyse ki bir çekim ışığı aldım kendime de karşıdan ışık alabiliyorum. Dedim bir de şöyle değişiklik olsun, salonu arkama vereyim. Kapanışı buradan yapayım. Bazen oradan yapıyorum, bazen buradan, bazen yukarıdan, canım nasıl isterse. Bir günü daha bitiriyoruz. Teoman yemeğini yedi, aşağıya indi. Yemek testten geçti, onaydan geçti, benden de geçti. Gerçekten çok lezzetliydi. Yani ben bir daha yapar mıyım bu tarifi? Yaparım. Size de tavsiye ederim. Yani o bütün sos etin içine işlemiş, bir de ağır ağır pişti ya. Çok güzeldi. Bir misafiriniz geldiği zaman bile yapabileceğiniz bir tarif. Yani gözünüz kapalı yapabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Teoman arkadaşını çağırmıştı da annesini arattırdı bana. O da şimdi dönüyor. Saat de sekiz oldu. Aslında yavaş yavaş gelse iyi olacak da ha banyosu vesaire, yarın da okul var. Neyse artık bugün biraz böyle istedi, böyle olsun. Ben gidiyorum, bana bir şey diyor musunuz? <laughs> Diyorsanız yorumlara yazın. Teoman olsaydı öyle söylerdi kesin. Geçen diyor ya size, istediğiniz tarifleri yorumlar kısmına yazın. İşin şakası tabii ki, yavaş yavaş artık müsaade isteyeyim ben. Yarın hafta başı, yeni bir hafta, ayın kaçı? Bugün on dördü, yarın on beşi mi? Bir saniye bakacağım. Evet, bugün on dördü, yarın on beşi. Güzel bir hafta olsun. Şöyle bol bereketli, sağlıklı, beklediğimiz güzel haberleri alacağımız bir hafta olsun diyorum. Ee, bu arada şeyi soracağım. Bir sonraki videomuz ne olsun? Vlog mu olsun yoksa böyle karşılıklı sohbet videolarından mı olsun? Çünkü sohbet videolarını da çok seviyorsunuz biliyorum. Ya da konumuz ne olsun? Hani istediğiniz bir konu varsa onu da yazabilirsiniz. Bana da ilham olur, güzel olur. Böyle haftada bir iki biraz dengeye oturttuk gibi bakalım. Dengemiz bozulmazsa tabii ki. <laughs> Yani bana belli olmuyor pek biliyorsunuz ama o dengeyi korumaya çalışacağım. Yani sezonda da, iş başladıktan sonra da, yani haftada bir de olsa şöyle bir sizi ziyaret etmek istiyorum. Çünkü bana da çok iyi geliyor. Hep söylüyorum ya, yani yorumlar kısmında da sohbetleşiyoruz ya. Bana da farklı bir nasıl derler? Yani günlük yaşamımdan ayrı, buradaki oluşturmuş olduğum dünya bana da böyle çok farklı geliyor. O yüzden iyi gibiyiz yani şimdilik. Dediğim gibi bir sonraki video vlog mu sohbet mi, ona da böyle bir kendi aranızda karar verin, bana yazın. Ona göre yeni videoda buluşuruz diyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için, bugün de yalnız bırakmayıp bana eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da kendinize çok ama çok iyi bakmayı sakın ihmal etmeyin diyorum. O zaman görüşürüz.